Herkese merhabalar, ben Sertaç Yay. Beni tanımayanlar için kısacık kendimi tanıtayım. Ben Almanya'da yaşam ve Almanya'ya göç hikayelerimi anlattığım videolar çekiyorum. Bu videoda bir devam videosu. Daha önce adım adım Türk ehliyetinizi Alman ehliyetine nasıl dönüştüreceğinizi anlattığım bir video çekmiştim. Hangi dokümanlar lazım, hangi aşamalarda ne yapmanız gerekiyor, hangi aşamada kaç euro harcadım gibi basamak basamak her şeyi anlattığım bir video hazırlamıştım zaten. O videonun sonunda da bahsetmiştim. Demiştim ki yazılı sınav ve direksiyon sınavı için ayrı iki tane video çekmek istiyorum. Almanya'da ehliyet almak için yapmanız gerekenler videosu zaten oldukça uzun oldu. Bir de yazılı sınav ve direksiyon sınavı detaylı bir şekilde anlatırsam o video izlenmez hale gelebilirdi. Bu sebeple bu videoda sizin için Almanya'daki yazılı sınavın nasıl olduğunu, detaylarda neler olduğunu, kaç euro ödemeniz gerektiğini, sınavı geçmek için gerekli püf noktaları, sınav sorularının nasıl olduğunu ve nasıl çalışmanız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle şunu söylemeliyim ki ben Almanya'da sıfırdan ehliyet almadım. Türk ehliyetimi Alman ehliyetine dönüştürmek için başvurdum ve bu süreci tamamladım. Yaklaşık da benim için süreç altı ay sürdü ve yaklaşık ne kadar harcadığımı bir önceki videoda izleyebilirsiniz. Bu arada herkesin merak ettiği sorulardan bir tanesi olan Türk ehliyeti Almanya'da geçerli mi sorusunu cevaplayayım. Türk ehliyeti Almanya'da altı ay boyunca geçerli. Koronavirüs zamanında on iki aya kadar uzatıldı bu. Bu sebeple de ben hemen araba aldım ve on iki ay boyunca ehliyetimden faydalanarak, Türk ehliyetinden faydalanarak Almanya'da trafiğe çıktım. Fakat Ocak ayında ehliyetim bitti ve yazılı sınava girip arkasından direksiyon sınavına girip ehliyetimi dönüştürmem gerekti. Yani bu sebeple Almanya'da ehliyet almanız şart. Gelin bakalım yazılı sınavda sizi neler bekliyor. Öncelikle diğer videoda da söylemiştim. Her sürücü kursunun anlaşmalı olduğu bir uygulama var. Bizim sürücü kursunun da anlaşmalı olduğu uygulama Click Click Drive diye bir application'dı. Bu application'ı telefona indirdik, ücretsiz bir şekilde yükledik, kullanıcı oluşturduk ve Almanya'daki ehliyet sınavı soruların tamamına eriştik. Almanya'da yaklaşık bin üç yüz tane soru var bilmeniz gereken. Bu bin üç yüz soruyu ister ezberleyin, ister mantığını anlayın. Sadece bu bin üç yüz sorudan sorumlu olacaksınız. Bu arada bildiğim kadarıyla bazı sürücü kursları bunu paralı veriyormuş. kırk elli euro gibi ücretler varmış. Bu konuda benim tavsiyem, zaten halihazırda büyük bir sürücü kursuna giderseniz o sürücü kursunun mutlaka anlaşmalı olduğu bir uygulaması vardır. Sınav temelde iki bölümden oluşuyor. yirmi soruluk genel sorular, on soruluk da özel soru. Yani toplamda otuz tane soruyu cevaplamanız gerekiyor.
Maksimum on puanlık hata yapabiliyorsunuz. Her sorunun puan değeri farklı. beş puanlık sorular da var, iki puanlık sorular da var, üç puanlık sorular da var, dört puanlık sorular da var. Siz iki tane beş puanlık soruyu yanlış yaparsanız sınavdan kalıyorsunuz. Aynı şekilde iki puanlık beş soruyu da yanlış yaparsanız sınavdan kalıyorsunuz. Bu arada sınava sınırsız girme hakkınız var. Her seferinde sınav bedelini tekrar tekrar ödeyerek sınava girebilirsiniz. Benim zamanımda sınav bedeli yirmi üç euroydu. Gelelim sizin en çok merak ettiğiniz sorulardan bir tanesi olan yazılı sınavın dili Almanca mı? Hayır, Almanya'da ehliyet sınavının dili Türkçe olabilir, İngilizce olabilir, Fransızca olabilir, İspanyolca olabilir, Arapça olabilir. on iki farklı dilde sınava girebiliyorsunuz. Ben açıkçası Türkçeyi seçtim. Bazı arkadaşlarım İngilizceyi seçiyorlar. Siz denersiniz. Aslında uygulamada da sorular aynı olduğu için hangisinin dili size daha yakın geliyorsa onu kullanırsınız. Ben Türkçe sınava girdim ve sınava geçtim. Çok zorlanmadım. Şimdi sınavın zor kısımlarından bir tanesi sınav çoktan seçmeli değil. Yani çoktan seçmeli ama doğru cevap bir tane değil. üç tane seçenek var. üç seçenekten üçü de doğru olabilir, iki tanesi de doğru olabilir, bir tanesi de doğru olabilir. Bunu bilemiyorsunuz. O yüzden üç şıktan bir tanesi doğru olacak şekilde sınava yaklaşamadığınız için sorulara, yani eleme usulüyle gidemediğiniz için gerçekten sorunun cevabını bilmeniz gerekiyor. Ben şimdi sınava nasıl çalıştığımı anlatacağım birazdan. Ama özetle şunu söyleyebilirim ki sınava şu noktada girme kararı aldım. Son iki gün içerisinde sınavı geçemediğim olmadı. Sınav simülasyonunu geçemediğim olmadığında Sinem'e dedim ki ben sınava giriyorum. Ve gittim sınava girdim, sınavı geçtim. Altını çizmem gerekiyor burada. Sınava girmeden önce sınav ücretinin sınav merkezine ulaşmış olması gerekiyor. Bu yüzden tavsiyem en az on gün öncesinde parayı transfer etmeniz. Almanya'da para transferleri uzun sürebiliyor. O paranın da işlenmesi de zaman alabilir. Siz on gün önce falan gönderin. Randevu almadan sınav merkezine gidiyorsunuz. Ben Dekka'da sınava girdim, yazılı sınava girdim. Bir iPad vardı. iPad'den işte dokunmatik ekranda seçimlerimi yaparak sınavı tamamladım. üç puanlık bir soruyu yanlış yapmışım. Sınav sonucu da hemen zaten sınavın sonunda oradaki görevli tarafından size bir kağıt olarak veriliyor. O kağıtla da bir sonraki aşamaya geçebiliyorsunuz, yani direksiyon sınavına. Bu işin güzel tarafı, yani sınavı geçip geçmediğinizi beklemek zorunda değilsiniz. Hemen cevabını alıyorsunuz ve sınava hazırlanacaksanız hemen gidip tekrar hazırlanıyorsunuz, tekrar giriyorsunuz falan. Cep telefonunuza indirdiğiniz uygulamada toplamda on altı tane ünite var. Üniteler şunlar: kişisel özellikler, risk faktörü olarak insan, yasal çerçeve, trafik işaretleri, karayolları taşıma sistemleri, öncelik kuralları, trafik düzenlemeleri ve tren geçişleri, hız ve mesafe algılama, diğer yol kullanıcıları, Sürüş manevralarında davranış şekilleri, trafik durmuş durumda davranış şekilleri, özel durumlarda davranış şekilleri, hayat boyu öğrenme, trafik ihlalleri, teknik koşullar, motorlu taşıtlarla çevreci kullanma şekilleri, motorlu taşıtları sürme ve tren birleşimleri, insan ve mal nakilleri, bir Nisan iki bin yirmi yeni sorular, bir Nisan iki bin yirmi bir yeni sorular diye üniteler var. Ben ünitelerin hepsini tek tek çözdüm. Ne tarz sorular var onlardan bahsedelim şimdi. Öncelikle resimli sorular var. İşte trafik işareti var, bir durum var, bir fotoğraf var. O resme göre soruyu cevaplamaya çalışıyorsunuz. Sayı soruları var. Durma mesafesi, fren mesafesi, işte ne kadar uzaklıkta park edebilirsiniz, tabelaya ne kadar uzakta durmanız gerekiyor ya da Andreas çaprazına kaç metre uzaklıktasınız gibi cevabı elle girmeniz gereken sorular var. Yani çoktan seçmeli değil bu sorular. Gerçekten bir alan var. O alana bir sayı yazmanız gerekiyor. O yüzden biraz zor. Videolu sorular var. Her video yaklaşık on saniye ve her seferinde videonun sadece sonunda bir olay oluyor. Yani başı böyle sakin geçiyor videonun ve videonun sonunda bir olay oluyor. O olaya göre de soruyu cevaplıyorsunuz. Videoyu sadece beş kere izleyebiliyorsunuz. beş kere izleme hakkınızda kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü soruya başladıktan sonra videoya geri dönme şansınız yok. Önce videoyu izliyorsunuz, ondan sonra soruyu cevaplıyorsunuz. Soruyu cevaplamadan önce videoyu tamamıyla anladığınıza emin olun. Bu arada videolar çok fena. Çok inanılmaz detaylar olabiliyor. O detayları kaçırmamak için bence o beş kere izleme hakkınızı da kullanın. Sınavda yeterince süreniz olacak. Bu arada uygulamada video kapanıyor hemen. Yani son kareyi göremiyorsunuz böyle sonda ne oldu falan. Ama sınavda, gerçek sınavda videonun son karesi ekranda kalmaya devam ediyor. O yüzden çok rahat bir şekilde ne olmuştuğu hatırlayacaksınız. Application'da biz zorlanmıştık sınav yaparken, o sonda ne olmuştu diye her seferinde tedirgin oluyorduk ama ben yazılı sınavda gördüm ki gerçekten o son kare orada donuk bir şekilde duruyor. Çok rahat bir şekilde videonun sonunu hatırlayabiliyorsunuz. Bir de bunun dışında normal, standart, çoktan seçmeli sorular var. Şimdi benden size tavsiyeler. Eğer sınavı bir kere de geçmek istiyorsanız en az bir kere tüm soruları çözün. Her gün en az otuz dakika çalışın. Her gün en az bir tane sınav simülasyonu çözün. Yanlış yaptığınız soruları uygulama üzerinde işaretleyip bir sonraki gün en az beş tane yanlış yaptığınız soruyu tekrar çözün. İster ezberleyin, ister mantığını oturtun. Bir şekilde bin üç yüz tane soruyu cevaplayabilmeniz gerekiyor. Şunu söyleyebilirim ki mantıksız hiçbir soruyla karşılaşmadım. Eğer merak ediyorsanız gelin sizinle beraber bir tane sınav çözelim. Ben şimdi uygulamayı açıp uygulama içerisinde bir sınav çözeceğim. Paslandığım için yanlışlar yapabilirim. Hem de siz görmüş olursunuz yanlışları yapınca uygulama içerisinde nasıl gösteriyor diye. Yanlışlarıma tekrar geri dönüp aslında doğru cevapları da vereceğim sizlere, merak etmeyin. Bu arada sınav hakkında düşüncelerinizi merak ediyorum. Biz burada sınav sorularını çözerken siz de videonun altına yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Siz de benimle beraber sınavı çözmeye çalışın. Bakalım siz kaç puan aldınız. Görüşürüz.